Bombalar var hep. <laughs> Bombalar yapıyor.
Ee, sevgili mahşer kardeşlerim, kalkar mısınız ayağa? Çünkü cıbırca ile başlayacağız.
Aydan yeni geldik.
Sen çok enerjik bir adamsın.
E, evet.
Evet. Bu enerjiyi nasıl topluyorsun?
Enerjiyi e, şeyden, e, kafadan. Direkt güneş enerjisi. Yani böyle e, aramızda saç yok enerjiyle. Onun için direkt çıkıyorum, doluyorum, devam.
Kafa yani. Çıkış noktamız kafa arkadaşlar.
Tabii kelaj.
Kafa.
Kafa. Kafa.
Kelaj.
Evet, kelaj. Kafa, kafa.
Gelen yaşıyor.
Ee, cıbırca e, konuşur musunuz birazcık?
Lonkia lonkia tikalos.
Hentiye pentiye hantakos.
Pintika kontika pintikos.
Çok e,
Güzel bir şiir.
Kendi or...
kafiyeli konuştunuz.
Bizim yazdığımız bir şiir.
Güzel bir şiir. Çok güzel. Şimdi kafa konuş, konusunda konuşacaksınız. Hem cıbırca hem Türkçe. Ben düdüğü üfledikçe onlar değiştirecekler. Cıbırca, Türkçe, Türkçe, cıbırca. Hazır mıyız? Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok. Eminim birisi yine sıfır diyecek ama sıfır demek yok.
Oo, kafalarda bir milyon oldu.
Vallahi.
Kızım sizin evdekilerin gitmesi ne güzel oluyor.
Ya her seferinde gitmesin diyorsun da kardeşim. Senin abin nerede?
Ya abim evde yok işte. Gün bizim günümüz. Ev bizim evimiz. İçelim.
Nermin.
Doldur. Söyle tatlım.
Andoloş.
Andoloş.
Girdone varestartolo ke monetoş. Andoloş.
Andol Adnan.
Adnan'a aşığım.
Aa,
Çok güzel aşığım kızım.
ama Adnan evli.
İşte en kötü.
O kız o kız o manyak.
Niye gaza geldim kız ben? Vallahi.
Ratazana şanaka, litaşana zamora etmedese, ne kadar evlendiği zaman nasıl bozulmuştun değil mi? Senin o fotoğrafın ben de biliyor musun? Düğünde o taşanaka, likodama taşanaka, likatabasana, kone katakasa, likataşanaka, mene taşanaka, evet dedikleri zaman tabak gibi suratın var.
Kız onu çektin mi sen?
<laughs> Bak bak bak.
Ya kardeş çok tuhaf çıkmışım ya.
Evlendi kızım, boş ver. Adnan'dan sonra bir sürü adam var sana değil mi? Benim abim sana yanık.
Aman. Ha.
Ulan abi. Koma taşana, ne koma taşana, ne koma taşana, ne taşana, koma taşana,
Adnan abi.
Ne oluyor lan burada?
Adaşlar.
İçki mi içiyorsunuz?
Yo.
Ha?
Yo.
Benim evde olmadığımı fırsat bilip içki mi içiyorsunuz? Makoşet bitiyor. Pete koşu be.
Aa.
Komoşu be diyor. Man haydari. Cacık, peynir. Ne kaşı diyor? Ma kaşet istite. Ma koşoto tüttü.
E, doğru söylüyorum.
He?
Tekila kültürümüz olmadığı için haydari koymuşuz yanına. <laughs> İşte bizimki de salaklık.
İşte.
Yani abicim açıkçası sen evde yoksun diye. Altın taşına kadar sana taşına sene ke taşına ke likatosuna şana sene fit fore kadar fırsat bu. Yanında hazırda yumuşamış dövülmüş et gibi.
Son otuz.
Kız ne?
Senin için. <laughs> Abim senden hoşlanıyor.
Bari mokoşentız. Mekan şatan takan şotu. Min kato ponşte. Boşa gitmesin haydariler. <laughs> Yazık günah değil mi? <laughs>
Ay ben ne diyeceğimi şaşastım. Lindorella Çolikanti kim bilir?
Abicim ben gideyim şöyle
Şin.
Sen evet hadi hadi.
ortaya bir şeyler getireyim.
Sen git bir daha hiçbir şey getirme. Burada her şey var.
Ay.
Her şey hazır ve nazır. Makaşpot.
Ah.
Mikaşatat.
Neta.
Makan şotot. Mikon hep seni görüyorum.
Gel.
Rüyalarımda bir boşluğa baktığım zaman o kompoşpit. Miksen. Haydari. Rakı. Ve mezeler.
Ha.
Senle ben rakı...
Abi ananlar geliyor.
Ay ana aa!
Anneler geliyor.
Ay, sen beni do dolaba saklayın beni. Yok beni saklamayın, sen sakla.
Beni saklama. Abi, alkol, sen, sen ve Haydari.
Hey, mama, don't treat me wrong. Come on, love you all night long, all night. All right now. Yeah, yeah, yeah. Tell me what I say. Yeah, yeah. Tell me what I say. Yeah, baby. All night long.